Abi bu Jean-Pierre. Fransa'nın en meşhur aşçısı. Büyük guru.
Bu mu Fransız? Kuru olduğu kesin de.
Kuru değil abi, guru guru. Madalyaları var abi yarışmalarda.
Oğlum madalyayı ne yapacağız? Olimpiyatlara mı hazırlanıyoruz? Yok abi, ben millete madalya yedirmeyeceğim. Go go. Terk you. Terk you. Hani terk et diyorum buraları.
Je t'aime. Excusez-moi.
Bu da Uzak Doğu mutfağının en meşhur aşçısı Lee.
Neyli bu?
Adı Lee abi.
Ağrılı mı bu?
Değil abi, Uzak Doğu.
Iğdır.
Uzak Doğu.
Ha desene. O zaman Vanli.
Uzak Doğu, Japon.
Oğlum yok lan, bunlar millete kedi köpek yediriyor ya. Ne bu, karateci mi?
Sushici abi.
Yok abi. Sen git.
Teşekkürler canım.
Ne yapıyor lan o bize?
Abi dur, Selam yok abi.
Hareket mi çekti?
İtalyan şef.
Aa, bak Serkan, İtalyanlar bize benzer. Onlar da mesela makarnayı ekmekle yerler. Oğlum bunun neresi İtalyan? İtalyan neresi?
Merkezi abi.
Lan bırak İtalyanın merkeziymiş. Bu bizim bildiğin Adana Hürriyet Mahallesi'ndeki İzzettin Usta. Hasan Usta kebabın sahibi. Vay İzzettin'im be. Gel kardeşim, alıyorum. Aferin lan.
Senin Allah'ın severimi ayıktın bizi ha dayı.